Selamlar arkadaşlar, ben Semih, SistemDostu kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size HAProxy üzerinde rate ve size limit'i göstereceğim arkadaşlar. Bu sayede kurmuş olduğunuz Tiny Server'daki, bunun linkini de kartlarda bulabilirsiniz. Kurmuş olduğunuz Tiny Server'a istek yaparken 3 istekten sonrasına erişmemesini sağlayacağız ve 100 MB'dan sonraki dataları da sisteme atmamasını sağlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde HAProxy'yi config edeceğiz. Gelin bu konfigürasyon işlemlerinin nasıl yapıldığına bir de beraber bakalım. Evet arkadaşlar, sağ tarafta Tiny Server kurulu ve şu anda yayında. Sol tarafta ise HAProxy'min kurulu bir şekilde bekliyor ve HAProxy'min IP adresi 1.102 iken Tiny Server'ımın IP adresi de 1.104 arkadaşlar. Bu HAProxy kurulumu ve Tiny Server kurulumlarını kartlara bıraktığım videolara tıklayarak ya da sistemdostu.com üzerindeki yazılarımı okuyarak erişebilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak şimdi sistemdostu.com üzerine dönüyorum ve buradaki adımları yapmakla başlıyorum arkadaşlar. Şimdi nano etc haproxy ve haproxy cfg dosyama giriyorum. Burada en alt kısmına geliyorum ve ilk önce front end kısmımızı oluşturmakla başlıyoruz arkadaşlar. Adını da my front end olarak makaledeki vermiş olduğum adla aynısını yapıyorum. Bind olarak ise herhangi bir yerden gelip 80 portuna yapılan istekte, ki numlock açık değil, o yüzden oldu. 80 portuna yapılan istekte aşağıdaki backend serverımıza yönlendirecek arkadaşlar. Diğer komutları da buradan kopyala yapıştır yaparak aşağı aktarıyorum. Bu sayede sticky table'ımızı oluşturup bu table'ı doldurup sonrasında bu table üzerindeki IP adreslerine rate limit 3 olarak request'leri kısıtladığımız komutu giriyorum arkadaşlar. Bu deny komutu 429 HTTP hata sayfasını döndürecek olan ve 3 istekten sonra bu hata sayfasını döndürecek olan komutumuz. Daha sonrasında ise HTTP request deny status 500 olan kodumuzu yazıyorum ve bu sayede de 100 MB'dan sonrasında herhangi bir dosya upload'una izin vermeyecek komutumuzu yazmış oluyorum arkadaşlar. Sonrasında ise backend kısmını ayarlıyorum. Bizim Tiny Server'ımızın IP adresi neydi? 192.168.1.104. Bunu buradan kopyalıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde my backend yazdıktan sonra, my servers yazdıktan sonra pardon. Buraya geliyorum ve server diyorum. Server 1 olarak yazıyorum. Bu server'a verdiğimiz ad. Daha sonrasında IP adresimizi yazıyorum ve 8000 portuna yönlendireceğimiz şeyi yazıyorum arkadaşlar. Şurada tabi frontend'imizi yönlendireceğimiz kısmı da yazmamız gerekiyor burada olduğu gibi. Default alt backend my servers backend'ine yönlendirmesi gerektiğini söylüyorum arkadaşlar. Yani buradaki komutları tekrar açıklamak gerekirse bind'dan ve herhangi bir IP adresten gelecek olan, yani bu IP adrese gelecek ve 80 portundan olan istekleri sticky table oluştur. Bu table'ı doldur. Daha sonra table üzerinde bu 80 portuna gelen 3 istekten sonrasında hata ver ve 429 mesajını gönder ki bunu videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz nasıl bir hata verdiğini. Daha sonrasında ise HTTP deny status 500'de de request'te gelen body size'ın, bu HTTP'nin body size'ına 100 MB ile sınırla ve ki bu 100 MB'ına indirebiliriz. Şöyle burada kaç şey var? 1 milyon, şöyle yaparsak oluyor diye düşünüyorum. 50 MB'a düşürdük arkadaşlar. 50 MB'dan sonrasında herhangi bir isteği kabul etme ve bu datayı serverımıza yükleme demek arkadaşlar. Default backend ise my servers, yani arkadaki backend'imize, bu alandaki backend'imize göndereceği şeyi gösteriyor arkadaşlar. Bu frontend'i bu backend'e yönlendireceğini ve burada da Tiny Server'ımızın 8000 portuyla yayın yaptığı IP adresimiz mevcut. Şimdi bu ayarları kaydediyorum ve kapatıyorum. Kurulumu dediğim gibi burada arkadaşlar. Aynı şekilde videoları da var. Kurulumu yaptıktan sonra HAProxy'mizi bu şekilde restart edebilir ya da restart etmeden komutumuzu çalıştırarak gerekli olan config'i aktif edebiliriz. Ben ne olur ne olmaz diye hem komutu aktif ettikten sonra bir de herhangi bir içerisinde konfigürasyon olmadığından dolayı, tek bu server olduğundan dolayı HAProxy'mi restart ediyorum arkadaşlar. Şimdi IP adresimiz neydi arkadaşlar? 192.168.1.102'ye gidelim. Evet arkadaşlar, burada bize HAProxy tarafından arka tarafta yönlendirdiği Tiny Server'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada isteğimiz mevcut. Şunu şöyle şu tarafa çekiyorum. Şöyle kalsın. Burada biri istek yaptık, 2 yaptık, 3 yaptık, 4 yaptık. Bu o saniye geçti. 5. 6. ve isteğimiz <laughs> birazcık uzun sürdü ama too many request'e gelerek gerekli olan deny'yi zaten sağladı. Şimdi aynı şekilde tekrar basıyorum ve tekrar gördüğünüz gibi herhangi bir sorun olmadan açılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi de dosya aktarımını deneyeceğim bu server'a. Şöyle browse diyorum ve ISO dosyalarımdan büyük oldukları için ISO dosyalarımdan birini seçiyorum ve submit query diyorum. Burada connection failed veriyor. Uploading işlemi yapılamıyor. Burada da anlıyoruz ki bu 50 MB'dan sonrasında olan dosyaları yüklemiyor. Bunu da şöyle Tiny Server'ımızı tekrar şurada açalım.
İsteğimiz 200. Şöyle yapacağım. HAProxy tarafındaki makalemin aşağısında olan şu log dosyasının olduğu kısma gideceğim ve tail'la çalıştıracağım. Burada bu dosyanın 500 aldığını gördünüz arkadaşlar. Şimdi aynı dosyayı tekrar submit query diyorum ve 500 aldığını gördünüz arkadaşlar. Yani dosyayı atmıyor. Şimdi tekrar browse diyorum. Desktop diyorum. Dokümanlarıma geliyorum ve Alien Vault dokümanını yüklemeyi deniyorum. Şimdi tekrar submit diyorum. Buradaki sanırım şunu çok mu az verdik acaba? Şöyle 100 bine çevirelim tekrar. 1 milyona pardon. Tekrar HAProxy'mi restart atıyorum. Tekrar dosyamı yüklemeye çalışıyorum. Neden şu anda bunu atması gerekiyor aslında? Tekrar dosyamı seçtim. Sanırım konfigürasyon dosyamızda hata var. Bu 100 megabyte mı acaba? 100 kilobayt da olabilir. Şöyle bir tane daha sıfır ekliyorum. Aslında tam emin değilim. Şurayı tekrar tail'la çalıştıralım. Uploading successful dedi arkadaşlar. Şimdi tekrar bir ISO dosyası yüklemeye çalışalım. Şu 5 GB'lardan olsun. Bunda da 500'ü aldık arkadaşlar. Oradaki bu konfigürasyon dosyamızda şöyle şuraya gelip konfigürasyon dosyamızı göstereyim. Buradaki konfigürasyon dosyasında byte olarak burada buraya yazdığımız için bazen sıfırlardan az olduğunda gördüğünüz gibi hata veriyor ama şu anda 5 GB gibi bir datayı yüklemeye çalıştığımızda hata verdiğini gördünüz ve Alien Vault ile ilgili yazmış olduğum yazıyı da buraya aktardığını gördünüz arkadaşlar. Şimdi tekrar aynı şekilde bir doküman şey yapalım. Elastix ile ilgili olan atayım. Submit diyorum ve success dediğini gördünüz. Yani artık dokümanımızı buraya attığını gördünüz. Elastix'i ve Alien Vault'u aynı şekilde görebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Tiny Server'ımızı kurduk. HAProxy üzerinden yönlendirmemizi sağladık ve gerekli olan kısıtlamaları da aynı şekilde yaptık arkadaşlar. Bu sayede sizler de gerekli olan yönlendirmeleri sağlayıp rate limit ve body size limit yaparak HAProxy'nizde gerekli olan ayarlamaları sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu video birazcık geç bir şekilde geldi çünkü iş hayatında genel bir yoğunluk söz konusuydu. O kısımları yaparken birazcık videoları atamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın ama elimden geldiğince daha fazla videoyla sizlere ulaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok kolaylıklar diliyorum. İyi günler diliyorum. Herkes bilişimle kalsın ve bilgileri paylaşmaya devam etsin. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum.